Hediyelerim burada.
Hediyeler mi? Birkaç tane mi aldın?
Yani şöyle bir elimde gezdirecek olursam bak hop.
Oo, bir sürü renk var. Hepsi benim hediyem mi?
Ya. Hepinize merhaba. Bugün Efe'nin doğum günü geldi ve arkadaşlar ona çok fena hediyeler hazırladım. Şöyle bakın, elimde bir altın elma var ama bu altın elma troll bir altın elma arkadaşlar. Sonra yapışkan bir top var. Bir sürü hediye aldım arkadaşlar ona, böyle şaşırtacağına eminim. Bakalım Efe bunlara nasıl tepki verecek. Şimdi en önemlisi bunlara bir hediye paketi hazırlamak. Hepsine bunları koyacağım şimdi. Bakalım ilk hangisini açacak. Allah, yanlışlıkla gözlüğü taktım, göremiyorum lan. Oğlum neyse. Yanına gidelim bakalım ya. Ne yapıyormuş o ya? Ulan ne yapacak tabii ki? Fosur fosur horlaya horlaya uyuyor. Şu alarmı ben bir kurayım şöyle. Hemen 10 saniye sonrasına. Şundan da bir kuralım. 8 saniye. Tamam. Aynı anda çalacak X'le. Lan <laughs> oğlum. Sakin ol, sakin ol. Alarm çaldı sadece.
Allah'ım yarabbim ya, ben alarm kurmadım ki, nasıl alarm çaldı?
Alarmı çünkü ben kurdum Efe. Ben. Ne böyle kaç saattir uyuyorsun ya?
Ya sen niye alarm kuruyorsun abi ya? Ben uyumayı seviyorum.
Ya uyumayı seviyormuş. Allah Allah. Baksana bu evin halini ne yapacağız? Her yer kar oldu.
Abi bunları kırarız, ne olacak bunlarda bir şey mi var ya, Allah Allah.
Şunlara bir yardım et de evi düzeltelim ya. Kardan adamlar bastı buraya en son zaten.
Evet arkadaşlar, yani abi videosunda karda adamlar basmıştı. Savaş mavaş oldu.
Aa, aa! Lan bu ne? Lan oğlum Allah belanızı vermesin, bu ne? Roket atıyorlar. Efe yardım et.
Roket atarı kardan kardan anam anam anam.
Efe valla şu köpekleri aldın. Bakıyor musun hiç köpeklere?
Bakıyorum tabi, bak üçü de ne güzel akıllı akıllı orada duruyor, görüyorsun değil mi?
Televizyonun karşısına koymuş ya. Allah'ım.
Evet, televizyon izlemesinler diye. Ama biraz televizyon izlemeye onların da hakkı var. O yüzden televizyon yanına koyacağım. Biraz televizyon
Koy koy koltuğun üstüne de, koltuğun üstü full kıl olsun.
olsun, ne olacak, onların canı sağ olsun.
Lan var ya şu da çok tatlı da. Bunun ismini ne koyacaksın?
Bunun ismini Kaan koydum. Şaka şaka şaka.
Kaan mı koydun?
Şaka şaka şaka. Şaka yaptım abi ya.
Eşek sıpası seni ya. Neyse bugün özel bir gün değil mi ya?
Yo değil.
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden cumartesi.
He. Allah Allah. Sen bir şey hatırlamıyor musun?
Ben bir şey hatırlamıyorum abi. Ne hatırlamam gerekiyor?
Yani bugün ayın kaçı mesela?
Bugün 16 Kasım.
16 Kasım'da bir şey olmuyor mu?
Aa, benim doğum günüm 16 Kasım.
Evet. <laughs> Kendi doğum gününü unuttun mu gerçekten?
Abi ne yapalım ya, yaşlandık artık. Yani o yüzden unuttuk.
Ya. Efe neyse. <clears throat> Ben de sana bir sürpriz almaya gideceğim ya.
Vallahi mı?
He.
Yemin et.
Valla. Ulan var ya <laughs> ben söylemesem farkına varmıyor musun?
Oo.
Hediye almasam da olurmuş yani, geçermiş gün.
Of ya.
Neyse şakasına.
Kanka dondurdum.
Belki de hediyeleri almış olabilirim.
Oo, hediyeler mi? Birkaç tane mi aldın?
Yani şöyle bir elimde gezdirecek olursam bak hop.
Oo, bir sürü renk var. Hepsi benim hediyem mi?
Ya. Evet evet ama şimdi versem mi hemen bilemedim.
Abi ya. Kimse benim doğum günümü kutlamadı biliyor musun? Benim hiç arkadaşım yok mu?
Harbi mi lan?
Evet.
Ya Efe.
Arkadaşlar ya. Valla siz bari yorumlarda hepiniz yazın doğum günümü kutlayın. Valla ben çok üzülüyorum ya. Kimse beni sevmiyor.
Ya nasıl sevmiyor? Ben varım ya, seviyorum ya işte.
Abi tamam da sen seviyorsun. Diğerleri sevmiyor. Kimse kutlamadı.
Daha yeni uyandın. <laughs> Normal değil mi?
Olsun.
Sen bile unutmuştun doğum gününü.
Olsun. Olsun. İnsan unutmaması lazım.
Ay kardeşim kardeşim.
Zaten doğum günü sahibi unutur.
İyi ki doğdun ya valla. Hayatıma renk kattın.
Sağ ol abi. Evet, iyi ki yaramaz bir Efe doğdu. Zaten bu aileye bir tane yaramaz bir tane akıllı lazımdı. Ben de akıllı ve yaramaz olarak rolü kaptım.
Ya Allah Allah, ben neyim burada acaba?
Sen de zeki ve akıllı.
He, <laughs> eyvallah eyvallah. Neyse şu gel bir bahçeye bakalım ya. Çünkü evin içinde deneyecek şeyler değil pek.
Evet tamam abi, o zaman deneyelim hadi.
Şimdi bak böyle hediyeleri yere koyacağım, tamam mı? Sen de sıra sıra şöyle bir tanesini açacaksın sadece ilk başta.
Tamam, ben de sıra sıra istediğimi seçeceğim değil mi?
Onu bir deneyeceğiz. Şöyle bir hemen açma. Koyuyorum. Şöyle turuncu, gri.
Oha.
Evet, hediyelerim burada.
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, pislendik, hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik, son dersimiz matematik. Mavi açacağım abi.
Aha mavi geldi, senin rengin. Hadi bakalım.
Evet hadi bakalım. Açıyorum abi.
Efe aç bakalım. Allah bana geldi. Şöyle al bakalım.
Oo, PSP mi abi bu?
Nintendo Switch. Yani böyle telefon gibi yanında taşıyorsun ama aynı zamanda PlayStation kolu gibi.
Bu çok güzel abi.
Ya içinde bir sürü oyun var. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Valorant oynanıyor mu lan?
Valorant oynanmıyor daha. Ama belki gelir.
Of ya. Ama tamam oynarız bir ara ya. Tamam. Abi şimdi topu buradan atacağım. Nereye kadar giderse onu atacağım, tamam mı?
Tamam da ya hediyeleri geçerse ne olacak?
Geçerse bir daha atarız.
Aha vallahi turuncu geldi, sarı.
Sarı.
Sarıdan ne çıkacak? Hop.
Oo, Yumi Golden Alpine altın elma. Ah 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 ah.
<laughs> Lan ne oluyor sana?
Abi bu ne? Ah ah. Oo, kafam dönüyor lan.
Kafam mı dönüyor?
Bu ne lan? Evet abi.
Bir tane daha varmış mı onun içinde?
Abi. Bu ne böyle ya?
Ver bakayım, ben de bir deneyeyim şunu.
Aa, aa.
Allah! Kapkaranlık oldu.
Abiş, abiş etraf sallanıyor.
<laughs> Evet. Sallanıyor. Abo.
Abiş nereye geldik?
Bir anda nereye geldik böyle biz? Daha demin evdeydik ya.
Allah.
Allah. Hadi gel top oynayalım bu şekilde.
Allah'ım yarabbim.
Hop.
Hadi.
Aha.
Aa, dur atacağım ben şimdi gol. Lan top nereye gidiyor?
Allah. <laughs> Gözükmüyor ki hiçbir şey. Bu ne? Allah çok uzun. Oh.
Aa, gol atacağım dur. Gol.
Kale nerede?
Ah, başım dönüyor.
Abi.
Başım dönüyor.
Abi bu ne zaman geçecek?
Vallahi bir dakikalık verdi.
10 saniye sonra geçiyor. Bir dakika, bir tane daha gol atacağım.
Lan oğlum. Dur.
2-0. Elini aldın ama elini aldın ya, ben de alırım ki. Oh bitti benimki. Allah'ım yarabbim arkadaşlar dünya varmış ya.
Allah'ım ya. Benim bitmedi daha. Bir dakika.
Allah'ım. Heh.
Geçecek. Efe bir şey diyeceğim.
Heh.
Böyle hediyelerin içinde bazı kötü şeyler olabilir böyle şakasına.
Abi şimdi burada ne gelmiş? Turuncuyla şey.
Oh geçti.
O zaman ben ilk bunu açacağım.
Aha.
Aa, sticky ball. Bu ne?
Yapışkan top ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Allah o neden öyle? Dur bakayım sana atayım.
Al.
Şimdi hazır mısın? Dur bakayım bir yerinde dur yerinde.
Hazırım.
<laughs> Öyle kımıldarsan atamam. Lan nasıl attın sen bunu? Atamıyorum ben.
<laughs> Ben atabilirim.
Zınk. Ne değişik bir şeymiş Allah Allah.
Evet, bunu ben çok beğenmedim ya.
Bir dakika bir dakika gel bir.
Neyse.
Bir şey oldu mu?
Olmadı.
Allah Allah bu neymiş böyle ya, çalıştıramadık arkadaşlar.
Ben bunu açacağım.
Ne çıktı?
Aa bu ne? Bir tane bir şey çıktı.
Aha şu tacını çıkar. <laughs> Ya bak.
Aa!
Nasıl? Şu evin çatısından atla bakayım ya da en yukarıdan mı atlasak?
En yukarıdan dedin.
Ya bak şu yukarıda şeyler var ya. Dur ben yukarı doğru uçayım uçma gücümle sen de TP'len.
Ben de uçuyorum.
<laughs> Uçuyor. Dur dur biraz fazla yukarı çıktın. Aşağıda da cam var bak gel.
Ha, o cama mı açacağız?
Evet evet orası birazcık yüksek kalır. Tipe bak ya. Atla bakayım aşağı.
Tamam atlıyorum. Hop.
Havuza doğru. Hop. Bak indim bile ben. Sen de havadasın.
Ben süzüle süzüle iniyorum. Ben süzüle süzüle iniyorum. Hoppala. Bu da bayağı güzelmiş abi.
Nasıl artık yani düşüp zarar görmeyeceksin.
Evet evet. Hop.
<laughs> Aynı tavuk gibi oldu ya.
Hop.
Kafana uymadı biraz ama olsun.
Evet o zaman şimdi yeşil açacağım.
Aha.
Bullel Allah.
Lan oğlum. Lan lan lan. Lan lav çıkartıyormuş bu.
Aa,
Lav çıkartıyormuş.
Söndür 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 söndür.
Dur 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 dur.
Eşyaları yanacak. Yanacak, söndürsene. Söndürsene.
Çimen kazıyorum, çimen kazıyorum.
Abi şöyle eşyaları, hediyeler yanacak. Koş.
Lan söndü söndü. Bak kendi kendine söndü.
Ha.
Allah'ım yapma <laughs> yapma. Allah'ım ya. Bunu trollersin ha herkesi.
Tamam şunu açıyorum. Bu neymiş? İmbratit.
Aha. Aa bak bu hızlı bahçe yapma şeyiymiş.
Oo.
Ne yapacaksın? Her yeri bahçe mi <laughs> yapacaksın?
Evet her yere bahçe yap.
Allah'ım ya her yer bahçe oldu, toprak oldu. Evet. Yani bununla artık bir çiftçiliğe başlarsın.
Evet.
Ne diyorsun?
Evet bence de bir çiftçi olur bunlar. Hızlı çiftçi. Ben bunu satarım.
Aha.
Bu ne? Ah! Lan!
O ne lan? <laughs>
Lan ne oldu abi? Kafam ters döndü.
Dünya tersine mi döndü? <laughs>
Dünya dönüyor tersine, tersine, tersine. Valey hale.
Ya.
Abi ben çok zor bu arkadaşlar. Lan.
Bunu var ya İlayda'ya vermek lazım aslında he.
Allah'ım yarabbim. Evet ileride zaten bence de böyle görüyor normalde de.
Yani normalde ters görüyor.
Yürüyemiyor ki.
Bunu takınca düz görmeye başlar. Anladın?
Evet bence de mantıklı. Dur bekle, koltuk seç. Allah. Oha zıplamak çok garip.
Ver bakayım ben de deneyeyim zıplamayı.
Al. Allah. Oh be arkadaşlar ne oldu öyle ya?
Allah! Oy! <laughs> Vallahi hiçbir şey gözükmüyor, belli olmuyor. Bu ne? Efe, lan gel bakayım şöyle yanına gelmeye çalışayım.
Heh.
Yukarı bakınca aşağı dönüyor, aşağı bakınca yukarı dönüyor. Ne garip bir şey bu.
Bana bak bakayım abi.
Bakıyorum.
<laughs> Tipsiz maymun.
Sensin tipsiz maymun bak hop.
Abi şöyle yapınca kafan kıpkırmızı oldu.
Oba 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 işte bu işte bu. Hu hu. Al bakayım al yeter.
Bayağı iyiymiş yani bu hediyeler. Helal olsun abi. Neyse ver hediyemi de.
Al bakalım.
Valla süper oldu. Teşekkür ederim abi. Bütün hediyeleri beğendim, bazıları hariç.
Ya, rica ederim rica ederim. Böyle eğlenceli şeyler yakışırdı ya sana.
Sağ soldan çıkan video ortadan kapatmayın. Sağ soldan çıkan video tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.
Zın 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 zın.